Ses akıyor. Bugün Ersel Bey ile beraberiz. Mesleğinin sırrını çok öğrenmek istiyorum.
Yani şöyle tabii ben meslekte çok uzun yıl olduğum için e, sır olarak ne denir bilmiyorum ama sanırım e, sırrım olarak şey diyebilirim. Kendimi hiç bozmadım. Yani ilk senem neyse o onuncu yılın sonunda da o oldum. Ve müşterilerimle bu güven ilişkisini iyi yakaladığımı düşünüyorum. Sırrım bu olsa gerek. Alo, bünyamin abi. Gönderdim ben dosyaları abi. Abi Allah çarpsın gönderdim. Abi yemin ederim gönderdim. Abi sen aa, inanmıyor musun bana? Ben yeminimi bozmadım abi. Allah çarpsın gönder. Kur'an çarpsın gönderdim abi. Yemin ederim gönderdim. Tamam abi görüşürüz. Parayı gönderme. Sonra dosyaları iste. Durduk yere mevzuat yaratıyor.